Bakalım Ponçik ne yapıyormuş? Merhaba arkadaşlar. Ponçik mama bekliyor. Dur kızım dur, şunu şey yapayım. Bakalım mamamızda Ponçik Hanım. Çok mu acıktın? He? Tabii başka menü. Sen normal mama yemiyorsun Ponçik. Arkadaşlar menüsü burada. Tavuk yapmıştım dünden. Hiçbir şey yemiyor. Yani normal kuru mamayı yemiyor bu eşek sıpası. Bir deneme yapalım bakalım bundan ne yapacak. Gel. Tavuk suyuna battı ya, ondan yiyor onu. Yoksa itiraz ederdi. Heh, bitti bu kadar menü Ponçika'nın. Nerede? <laughs> Ya kıyamıyorum buna. Kıysam var ya. Yemiyor, yemiyor. Özel menü istiyor. Ben kendime bile doğru dürüst yemek yapmıyorum Ponçik. Bıkmışım yemek yapmaktan küçüklükten beri. Dur. Dur, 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 dur. Dur kızım dur. Hadi gel bakayım buraya. Evet. Ye bakalım kızım. Afiyet olsun aşkım. Halıya yok Ponçik. Halıya yok. Halının üzerinde değil Ponçik. Heh, aferin orada ye. Hani işinin tatlı minna. Ya havalar burada bir haftadan beri, ya on gündür var da son bir haftadır bayağı bir e, gök gürültüsü, yağmur, sağanak, şimşek, sel falan olmuş buranın bazı şehirlerinde. Şu an havanın e, yani sabah bir yirmiye yakındı, yirmi yirmi bir dereceydi. Şu an bir on bire düştü. Yani akşam üşüyoruz. <laughs> Sabah da işte. Alıştık gerçi bu havalara da. E, son zamanlarda böyle bir yaz geçirmedik. Yani resmen Eylül Ekim'de kaldı bu ülke. Ekim ayında kaldı sanki ya. Baksanıza yani. Yani hiç her gün muntazam bir haftadır akşam altıdan sonra şey e, şimşek falan yıldırım bir yerlere düşmüştür hele. Dün de çok kötüydü. Allah sonumuzu hayır etsin. İsviçre'de sel yani. Hatta e, birkaç güzergah olan tren, ki burada her yerde tren çok önemli. Otobüsten çok tren kullanılıyor bu ülkede. E, bazı yerler dün altı buçuk yedi arası bayağı bir gecikme olmuş. Artık elektriklerle mi yoksa bir sel falan mı oldu ne? Yani bu belki size normal gelebilir ama benim bulunduğum ülke için hiç normal bir şey değil arkadaşlar. Burada bir elektrik kesilsin iki üç saat. Sadece iki üç saat, fazla değil. Ülke çöker. <laughs> O yüzden bunlar bu tür şeylere çok önem veriyor. Hemen alarmlar, şunlar bunlar.
E, doğa afetiyle hiç kimse baş edemez yani. Hiç kimse. Allah'ım esirgesin korusun. Yiyor musun Ponçik Hanım? Seçiyorsun yine. Yine seçiyorsun ama benim tatlı kızım. Eşeği de hep yanında. Garip hep yanında. Hani garibi, garibi de yedir Ponçik. Garip niye yemiyor? Dur, garip de yiyecek. Garip de yesin. Birazcık o da yesin. Dur. Garip de yesin Ponçik. O da yiyecek. Paylaşmayı öğren. Cimri olma. Cimri olma bazı, bazıları gibi. Ponçik. Evet. Ponçik de yemeğini yediğine göre bizden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça ve dostça kalın.